Alihan ne?
Gucci, Prada, Louis, на мне только.
Evet arkadaşlar, bugün size az önce izlemiş olduğunuz videoyu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Aslında çok basit, en basit olan akımlardan bir tanesi. İlk önce telefonunuzda CapCut uygulamasının olması gerekiyor. CapCut'a giriyoruz ve uygulama açıldığı gibi direkt geri çıkıyoruz. Arka planda çalışması için bu, başka bir şey için değil. Ve sonra Chrome'a gireceğiz. Ya da Google'a, fark etmez. Buraya arama yerine dur, pardon, olmadı. Ben önceden video yaptığım için buraya arama yerine Lucky Prada Cup bunu yazıyoruz. Bakın bu yazdığım şey var ya. Ha işte onu yazıyoruz. Sonra Git'e basacağız. Bu çıkan ilk seçeneğe tıklıyoruz. İlk seçeneğe tıklıyoruz. Bunu buradan götürelim. Burada görmüş olduğunuz kırmızı buton var ya. O kırmızı butonuna basıyoruz. Hani Göğan Kan yazıyor ilk başta. O kırmızı butona basıyoruz. Bazı telefonların interneti yavaş olduğu için geç atabilir. Benimkisi internetim normal olduğu için bu kadar bir sürede attı. Şimdi şablonu kullan diye bir tane buton var ya. O butona tıklıyoruz. Buradan iki tane ya video ya fotoğraf seçmenizi isteyecek. Birisi 7,5 saniye, diğeri 3.3 saniye. Ben fotoğraf yapmak istiyorum. Buradan fotoğraflar seçeneğine tıklayacağım. Burada ne yapayım? Hangi fotoğraf? Şu fotoğrafım olsun, bir de şu fotoğrafım olsun. Sonra sonraki seçeneğe tıklıyoruz. İnternetim yavaş olduğu için biraz gecikebilir. Şimdi bu halde videoyu durduralım. Şuradaki metin düzenle kısmı var ya, bakın şu beyaz yere. Oraya tıklıyoruz. Sonra alta 3 tane seçenek geliyor. Ne yazmak istiyorsanız siz bilirsiniz ama genellikle insanlar isim, yaş ve yaşadığı şehir yazacak. Ben de öyle yapacağım onun için. Düzenle seçeneğine basıyorum. Buranın name yazıyor, onu sileceğim. İsmim Talha.
Bitti. Onur yazıyor. Düzene tıklıyoruz. Buraya 18 yazacağım yaşım. Think düzenle. Yaşadığım yer Muş şehir. Bitti. Dışa aktara basıyoruz. Dışa aktar dediğinizde telefon galerinize geliyor. Bu CapCut filigranı oluyor. Ama eğer direkt filigran olmadan dışa aktara tıkladığınızda direkt TikTok'a aktarıyor. Artık siz bilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir akımda. Videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.